Geri geri hayırdır bir önce, hayırdır bir dönünce ne oldu beri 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 beri.
İyi fikir oldu ha.
Aynen.
Bu arada video başlamış. <laughs> Ne konuşacağımı da hiç bilmiyorum ki, uzun bir ara verince böyle oluyor arkadaşlar. Öncelikle hepinize merhaba diyorum ve dedim ki bugün artık Özlem vloglara başla. Çünkü biliyorsunuz ki en son sizinle yaz tatilinde tatil vloglarıyla bir araya gelmiştik ve vlogların devamının geleceğini söylemiştim. Fakat telefonumda yaşadığım bir takım sıkıntılardan dolayı montaj programımda da bazı sorunlar vardı. Ee, bir türlü devamı gelemedi. Hatta tatil vloglarımın da devamı vardı. Ama maalesef onları yükleyemedim. Sıkıntıları hallettim, sorunları çözdüm ve bugün itibariyle inşallah başlıyoruz ve devamı da gelecek diyorum. Ee, çünkü YouTube'u gerçekten ben seviyorum. Ee, sizleri de özlemişim, kamera karşısına geçmeyi de özlemişim. Bugün başlangıcımızı yapalım. Dışarıdayız şu anda. Bursa'da yağmurlu bir hava var. Parkur A V M'ye gidiyoruz. Kızlarımızın isteği üzerine. Orayı seviyorlar. E, sömestr tatilde biliyorsunuz. Güzelce bir değerlendirelim dedik. Biraz belki alışveriş de yaparız. Ondan sonra da bir planımız daha var. Onu şimdi söylemeyeyim. Akışa göre e, izlersiniz. Bakalım daha nerelere gideceğiz. Nasıl bir gün geçireceğiz. Gerçi akşam açtım. Keşke gündüz başlatsaydım. Ama bugünlük böyle olsun. Ara verdiğim zaman zarfında da neler yaptım, neler ettim. E, bunların da hepsini ilerleyen vloglarda konuşuruz inşallah. Çünkü belki bugünkü vlogda bahsetmeyebilirim. Bayağı bir değişiklikler var. E, bazı yeni bir şeylere başladım. E, benim için güzel bir şey. Şöyle turunculara büründüm bugün. Şöyle bir kazak giydim. Sümeyra Butik'ten bu arada kazam. Ee, Instagram sayfalarına mutlaka bakın. Harika ürünler var. Ben böyle tarz şeyleri seviyorum. Biliyorsunuz, beni takip edenler çok iyi biliyorlar. Böyle de bir makyaj yaptım. Şuralara da taş kondurdum farkındaysanız. Karanlık ama çok hoşuma gitti. Böyle. Geldik.
<laughs> Düştü. Allah'ım. Süper.
Bak Dilay. Dilay Dolunay. On bir çeyrek geçiyor.
Buz pistine geldik şimdi. İlk tecrübeleri kızların ama ona rağmen iyiler maşallah. Dilay da şu ileride devam ediyor. Öyle turluyor. Bayağı alıştılar. Dolunay da burada.
Dolunay ve ayaklarını devamlı yukarı sürtme. Ayakları sabit dur böyle. Ayakları sürtme. Bırak kendi kendine gider o. Bırak.
Yavaşça kayarak bana gel. Yani bir ay daha hiç gitmedi maşallah.
Aynen maşallah.
Yavaş, yavaş. Ayakları sabit, sabit.
Annem doğum günü hediyesi öyle güzel bir şey aldı ki sürpriz, evde göstereceğim size. Şimdi eveye geldik. Biraz bir şeyler bakacağız. Sor anneciğim.
A V M'de yiyorduk ya ondan.
Alışverişimizi de eve...
En büyük şey boyunu mu aldık kahvenin?
Yok, orta boy. Ha, abla mı? Abla orta boyu aldı anneciğim.
Sen?
Bu da orta boy, benimki de.
Oy düşüyordu.
Dikkat et. Evet. Şimdi alışverişimizi yaptık. Starbucks'tan içeceklerimizi aldık kızlarla. Şimdi yemeğe gideceğiz burada.
Dikkat edelim. Geldik. Konuşabilirsiniz.
Bak senin şarkın.
Evet, müzik ekleyeceğim çünkü oraya. Bursa'nın meşhur çorbacısına geldik. Çorbacı Yüksel Usta. Şöyle burada tatlı çeşitleri var arkadaşlar. Şöyle zaten sosyal medyadan biliyorsunuzdur, bayağı fenomen oldular. Çorbacı Yüksel Usta dediğinizde meşhur Bursa'da. Biz de sürekli burayı tercih ediyoruz. Böyle kelleler. Sakatat seviyorsanız zengin menü. Şöyle hemen göstereyim. Ve şeffaf mutfak. Şimdi ustamız çorbalarımızı tanıtacak arkadaşlar. Evet ustam.
Beyin çorbası, pet çorbamız, kemikli kuzu kelle, kaburga çorbası, damar tuzlama işkembe, yürek çorbası, çok güzel, tavsiye ederiz.
Beyin çorbamız. Evet. Hı hı. Evet. Hı.
Dana ayak çorbası, kuzu kelle çorbası efendim.
Evet.
Şöyle.
Hı hı.
Kaburga çorbasını söyledik, tekrar söyleyelim. Böyle pirzola etinden.
Oo, çok güzel.
Efendime söyleyeyim şöyle. Kuzu incik diyoruz. Kemikli kuzu incik.
Evet.
Haşlama. Şöyle mumbar.
Bum var.
Efendime söyleyeyim şöyle uykuluk.
Evet. Şırdanımız var mı usta?
Evet, burada şırdanımız var efendim. Şırdan var.
Şırdanı da tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Çok güzel bu da.
Evet, şöyle çoban kavurma var efendim, güzel burada. Çoban kavurma. Günlük yapılıyor hepsi.
Hı hı. Evet.
Burada yapılıyor hepsi.
Ellerinize sağlık.
Tavuk suyu. Tavuk suyu.
Evet, menü zengin, çeşit bol.
Mercimek. Afiyet şeker olsun her zaman.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun usta. Bizim tercihimiz de her zamanki gibi kelle paça oldu. Kemik suyuna. Terbiyelisi de tercih ederseniz terbiyeli alabilirsiniz. Ama e, böyle sırf kemik suyuna da güzel oluyor. Şöyle sirkemizi, limonumuzu da katalım. Tabii ki sarımsaksız olmaz. Gördüğünüz gibi de bol etli. Ustanın ellerine sağlık. Hmm. Şahane. Ertesi günden hepinize merhaba arkadaşlar. Dün videonun devamını getiremedim maalesef. Çok yorulmuştuk. Bir de geç bir saatte döndük. O yüzden şimdi e, aldıklarımı sizinle paylaşacağım. Devamı olarak vlogumuzun eve kozmetiğe gitmiştik biliyorsunuz. Hemen e, aldığım birkaç parça ürünü sizlerle paylaşayım. Şöyle Eda Taşpınar'ın bir body mistini aldım. Daha önce de ben bundan birkaç şişe kullanmıştım. Eda Taşpınar'ın ürünlerinden çok memnunum. Geçmiş vloglarıma dönerseniz güneş ürünlerini de kullandım. Onlardan da çok memnun kaldım. Tavsiye ediyorum. Bu da body mist'i, pembe renkli olanı. Daha önce morunu ve yine pembesini kullanmıştım. Sonra böyle bir törpü aldım. Çok tatlış. Çantaya atmalık bunlar. Şu şekilde. altı tane var içerisinde. Şöyle ayırayım hatta bir tanesini. Yakından göstereyim size. Buradan kopuyormuş bu. Böyle minnak. Bu şekilde çantaya atmalık. Çantamda böyle bulunduracağım. Sonra şöyle bir de pastelin bir allığını aldım.
Pastelin allıklarından ben kullanıyorum. Terakota allık var. Yıllardır bekarlığımdan beri kullandığım bir numarası. O bitti. En kısa zamanda onu da alacağım. Bunu, bu serisini ilk defa kullanacağım. Açmak istemiyordum aslında ama hadi açayım. Birlikte yakından görelim. Çünkü e, TikTok ve Instagram'a da Reels çekmek istiyorum ürünlerle. Ama açayım. Böyle göstereyim size yakından. Bu arada beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Özlem Özbek Karaca, Ozlem Özbek, Ozlem Ozbek Karaca. Alt kısma da zaten yazarım. Instagram'dan takibi alabilirsiniz. TikTok hesabımda yine aynı Özlem Özbek Karaca diye geçiyor. Oradan da takiplerinizi bekliyorum. Orada da e, sıklıkla storyler ve reelsler paylaşıyorum. Şöyle e, şeftali tonlarında, şeftali de değil aslında, bronz daha çok. Şöyle bir deneyelim hatta. Evet, şeftalimsi bronzumsu karışık diyebilirim. Şöyle. Hatta numarasını söyleyeyim, iki yüz beş numarası. Pastelin bu serisi. Pastelin şöyle bir glossunu aldım. Çok tatlış bir gloss. Yakından göstereyim size de. Bakayım bunun numarası var mı? Evet, iki yüz üç numara. Bu aynı zamanda dolgunlaştırma özelliği de varmış. Hemen açalım. Şöyle etiketini de çıkarttım. Hiç sevmiyorum ürünlerde etiket olduğu zaman. Hemen açalım bakalım. Önce hemen kokusuna bakacağım. Koku hastası biri olarak. Oo, çok güzel kokuyor. Hafif böyle meyveli bir kokusu var. Şöyle. Hatta deneyelim isterseniz, bakalım nasılmış. Hemen rujumu silip geleyim. Dedim ya dolgunlaştırma özelliği de var diye. Evet, çok hafif böyle bir karıncalanma oluyor. Hafif bir yakıyor. Ama çok hafif yani. Ama ben bunu sürer sürer dururum artık. Kokusu çok hoşuma gitti. Çok güzel. Ee, başka tonları da var ama ben bunu tercih ettim. Hem rujlarımın üzerine de uygulayabilirim. Doğal simler var ama. Yapay durmuyor. Bayıldım. Bayıldım. Stoklayacağım ürünler arasında. Mutlaka alın. Şimdi bundan da bir sıkalım şöyle.
Oh, mis gibi kokuyor. Bunda da morunu daha ağırlıklı tavsiye ediyorum size. Bunu da şöyle söyleyeyim. İlk sıktığınız anda hemen kokusunu alamayabilirsiniz. Biraz bekleyin, böyle bir iki üç dakika geçtikten sonra kokusu tam oturuyor. Şu anda mesela e, burnuma kokusu böyle hafiften hafiften geliyor. E, bu daha hafif bir koku. Moru biraz daha e, baskın notalara sahip. O yüzden e, tabii ki benim tercihim mor olur. Ama e, yorumları yaptık.
Madem vücut
O zaman devamını hemen getireyim. Bir de benim size tavsiye edeceğim şiddetle hem de yüzde yüz bunu mutlaka alın. Nivea'nın bu vücut spreyi efsane arkadaşlar. Yani ben bunu ne zaman sıksam herkes soruyor. Nivea Body Mist'i Fresh Natural. Aynı Nivea krem kokusunda, krem ve pudra karışımı bir koku. Kalıcılığı da çok güzel. Misler gibi kokuyor, size anlatamam. Alın ve deneyin bakın. Eğer denememişler varsa bugüne kadar bu ürün de benden tavsiye olarak gelsin size arkadaşlar. Harika. Yani harikanın da ötesinde. Böyle kokladıkça koklayasınız geliyor. O kadar soft bir koku ki uzun süre ferahlık etkisi veriyor ve soft bir koku. Bunu da böyle paylaşmış olayım sizinle. Bittikçe yenilediğim bir üründür bu. Şimdi gelelim esas yıldız parçaya. Tree mağazasından annemin bana almış olduğu doğum günü hediyesi. Erken gelen doğum günü hediyem diyeyim. Benim doğum günüm yirmi dört Şubat'ta yaklaştık. Buradan anneciğime kocaman öpücüklerimi gönderiyorum ve açıyoruz. Çelik bileklik. Şöyle bir tatlış kesesi var. Kadife bir kese. Dırın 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 dırın. Ve şunun tatlışlığına bakar mısınız? Bayıldım buna, bayıldım. Çelik bileklik arkadaşlar bu. Işıl ışıl. Şöyle ayarlamalı. Kelepçe bir bileklik. Şu tavşana bakın hele. Oy, çok tatlış. Şöyle bilekliklerimi çıkartayım.
Aynı e, Pandora modelinde, Pandora bilekliklere benziyor. O yüzden de çok hoşuma gitti zaten. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Böyle burada kalp detayı var. Şöyle bir obje var. Tavşan taşlı. Böyle yine taş sıralı. Bu şekilde. Buna bayıldım. Çok şık. Anneciğime tekrar teşekkür ediyorum. Doğal taşlarımıza takayım. Doğal taşlarla ilgili de bir video gelecek. Temizliğini nasıl yaptığımı, enerjiden, negatif enerjilerden nasıl arındırdığımı, nasıl topraklama yaptığımı hepsini anlatacağım bir video gelecek. E, bu arada bunları Didim'den almıştım. Göstereceğim. Başka yine doğal taş takılar da var. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir vlog olmuştur. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Abone ol butonunun hemen altında bildirim zili var. O bildirim zilini de tüm bildirimleri açarsanız eğer her vlog yüklediğimde sizlere bildirim gelecektir. İnşallah bundan sonra düzenli şekilde vloglarımıza devam edeceğiz. Bunun ardından e, da güzel bir içerikle umarım karşınıza tekrardan gelirim. Ben şimdi kendime güzel bir kahve yapayım ve kahve eşliğinde bu vlogun montajını hemen yapayım. Yarına büyük bir ihtimalle yayında olur. Bir sonraki vlogda tekrar görüşmek üzere. Hepinize kucak dolu sevgilerimi gönderiyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bay bay.